İtalya genelinde eylem düzenleyen öğrenciler hükümetin İyi Okul adını verdiği eğitim reformunu protesto etti. iki bin on dörtten bu yana gündemde olan reform paketi temmuz ayında meclisin onayını almıştı. Reform, okullara müfredat konusunda esneklik sağlanması, öğretmen maaşlarının kıdem yerine öğrencilerin başarısına bağlanması gibi köklü değişiklikler içeriyor. Muhalifleri ise bu değişimin eğitimde eşitsizliği artıracağını savunuyor.
Diritto al governo e diritto all'Europa.
Bu eylemle hükümete ve Avrupa'ya doğrudan bir mesaj veriyoruz.
Anni e anni di politiche europee che sono pienamente appoggiate dal governo Renzi hanno smantellato letteralmente l'istruzione pubblica in Italia, arrivando a costruire la scuola di classe, una scuola in cui non tutti gli studenti hanno le stesse possibilità, una scuola in cui il reddito è il fattore determinante.
Başbakanın yıllardır sürdürdüğü Avrupa politikaları ülkedeki eğitim sistemini çökertmiş ve ayrımcılığa yol açmış durumda. Okullarda sunulan fırsatlar öğrencilerin maddi durumlarına göre belirleniyor. Başkent Roma'daki eylemde yürüyüş güzergahından çıkıp parlamentoya yürümek isteyen bir grupla güvenlik güçleri arasında tansiyon yükseldi. Öğrencilerin eylemine eğitim görevlileri yirmi bir Ekim'de genel greve giderek destek verecek. Gösterilerde ayrıca dört Aralık'ta yapılacak anayasa referandumu da protesto edildi.